Hadi bakalım. Hop. Yine uçacaksın Nil. Ha? Korkusuz Nil. İp de bende kaldı. Hop. Çıkıyorsun. Yanlardan tut. Bırakayım mı bunu? Bu ipi?
Abi o dengede dursun diye yani çok da sıkma.
Ha, bende mi kalsın? Aa, bıraktım bile.
Bende de kalabilir.
Hayır hayır, korkma. İp bende.
Abi çok da sıkmadan dengesini koru.
Tamam. <laughs> İp. Hop, bak seni çekiyorum, böyle gidiyorsun. Huu. Aa. <laughs> İpi bırakırsam ne olur? Hayır, bırakmayacağım. <laughs> Bu çok hoş, komiğime gitti ya. Daha önce böyle bir zıplan gördünüz mü arkadaşlar? Bu nedir ya böyle? İpi ben tutuyorum. <laughs> Onunla beraber ben de gidiyorum. Hoppa! Hoppa! Ayaklarını koysana Nil. Ayaklarınla zıplasana, tramboline bas. Nil de hiç ayaklarını basmıyor yani tramboline. Zıpla, kendin zıplasana. Aa, o da benim yapmama alıştı. Vallahi kolum gitti, bırakıyorum. Bırakıyorum.